Aa, büyük anne, senin ne kadar büyük gözlerin var.
Seni daha iyi görebilmek için.
Seni daha iyi görebilmek için. Büyük anne, senin niye bu kadar büyük burnun var?
Seni daha iyi
Büyük anne, senin niye bu kadar büyük ağzın var?
Seni av yapabilmek için.
Aa! Evet çocuklar, yeni bir hikayeye hoş geldiniz. Kırmızı başlıklı kız ve yanında bir ne var? Kitap kapağında kurt. Kurta bak Allah'ım. Böyle kurt gördünüz mü ya hiç hayatınızda? Tamam. Bak bu gürültüye sebebiyet veriyor. Tamam. Tamam, görmediniz. Anlaşıldı. Peki bir tane kırmızı başlıklı kız varmış. Başlığını kim vermiş kırmızı başlığı?
Bilmem.
Bilmiyor musun?
Aha.
Aa. Kırmızı başlığı kim vermiş?
Babaannesi miydi?
Babaanne vermiş. Büyük anne diyelim. Büyük anne kırmızı başlığı vermiş kızına. Ondan sonra da büyük anne hastalanmış, ormanın derinliklerinde bir evi varmış ve bir gün annesi anneannesine işte ilacını, işte yiyeceğini, bilmem neyini bir sepete koyuyor. Kızım diyor, bak evladım, ortalık çok şey değil, güvenli değil, orman tehlikeli. Ana yoldan ayrılma, dümdüz git, anneannenin yani büyük annenin evine ulaş diyor. Peki ben şunu not almışım. Yarım saat uzaklıktaki ormandaki bir yere küçük bir kızı yolluyor birisi. Mantıklı mı? Ama masal olacak ya işte. Yani buraya bu kızı niye yolluyorsun? Orman ya bu, hırlısı var, hırsızı var, ayısı var, kurdu var, çakalı var. Bir sürü canlısı var. Ormana niye yolluyorsun kızını?
Böyle annem o çocuğu orman var, kurt yer onu bir şey yapar.
Kurt yer.
He.
Evet.
Hırsız çalar götürür.
Sen olsan yollar mıydın?
Ne?
Sen olsan yollar mıydın çocuğunu?
Yok, babasından yollardım.
Peki seni annen yollasaydı ormana?
Gitme.
Sen kırmızı başlıklı oğlan olsaydın?
Gitme.
He?
Gitmem. Yok, gitmem.
Gitmez miydin?
Anneme git derim, sen git derim.
Sen git derdin.
He.
Peki bu arada bir şey mi söyleyeceksin?
Öğretmenim yine kırmızı başlıklı kız gider onu yumruklar.
Kim yumrukluyor? Kurdu mu?
He.
Allah'ım ya Rabbim.
Hocam bir şey daha diyeceğim.
He.
Burası ev diyoruz biz değil mi?
Evet, ev.
Buralar neresi o zaman? Evin dışı böyle nasıl olabiliyor?
Ya sen bir ressam olarak tabii bunu kabul edemiyorsun. Sana destek veriyorum.
Burada taşlar var. Burada bildiğimiz taşlar var.
Adamım, çizimi eleştirmeyelim artık. Çizim berbat biliyorsun. Peki.
Hocam ben kurt sıkıntı ama ayı olsa güreşirim ben ayıyla. Ayı olsa giderim.
Isırmasın yeter diyor.
Aynen.
Ayı da ısırır ama ha.
Yo hocam.
Öğretmenim ben
Evet, büyük anneye soralım. Büyük anne, ilaçların geldi mi?
geldi ama ben soracağım o şey benim kızımı niye işe eli götürüyor tek başına, ya onu kurt yeseydi ben de onu yerdim.
He. Sen kızına iyi terbiye ver. Evet.
Öğretmenim bir de arkada kaldı ama kırmızı başlıklı kıza babaannesi yani büyük annesi ona şey yapmış.
Ne yapmış?
Kırmızı başlık yapmış.
Tamam. Dedik ya.
İşte arkadaşları da ona artık kırmızı başlıklı kız demeye başladı.
Hı. Peki. Tamam. Kırmızı başlıklı kızla kurt karşılaştığı zaman kurt ona ilk başta iyi davranıyor. Onu birden mideye indirmiyor. Bunun bir sebebi olmalı. Kurt neden kırmızı başlıklı kızı yemiyor? Hemen hüp diye makarna gibi.
Çünkü belki kırmızı başlıklı kız bir şeyler deyince daha güzel yemekler <laughs> çıkacak diye düşünüyor.
Belki de evet.
Güvenini daha da şey yapmak,
Güvenini kazanmak istiyor. Niye güven kazanmak istiyor ki kurt?
ona şey yapmak istiyor. Yoksa ya anlar kurtun kötü anneannesi olmadığını.
Peki diyor ki burada kırmızı başlıklı kız senin büyük annen nerede oturuyor diye soruyor. Kızın aklına hiçbir kötülük gelmemiş. Ya böyle bir canavarı görüp de kim demişti bana? Bir öğrencim demişti. Öğretmenim sen mi demiştin? Yani şimdi sen bir daha söyle bakayım. Bu kurdu görüp de nasıl insanın aklına kötülük gelmez?
Evet.
Senin gelir miydi?
Benim bilmeme gerek yok. Bunu görsem gelir zaten aklıma kötü.
Bu seninle konuşsa ne dersin?
Ben
Sen yalan konuşuyorsun. Ne dersin?
konuşsam bir şey konuşmazdım.
Kurda ne derdin?
Bir şey demezdim ve oradan uzaklaşırdım.
Demezdin. Sırrını vermezdin. Peki kurt da hızlı koşur senden. Ne yapacaksın? Belki de kurttan anlık olarak kurtulmak için iyi rol yapmış olabilir mi? Değil mi Baran? Şimdi kurttan kaçsa kurt onu yiyecek. Kurtuluş yok. Kurtla karşılaşmış bir kere. Ne yapacak? Kurt onu kandırmaya çalışıyor. Kız onu kandırmaya çalışıyor. Kız da aslında masum rolü oynayarak hayatını kurtarmış oluyor kendini. Kaçsa kurt onu yakalayacak. <laughs> Ama dediği gibi bunun içinde kötülük olmaması mümkün değil. Doğru.
Öğretmenim. Kırmızı başlıklı kız hemen kurda evin yolunu veriyor. Sonra kurt böyle babaannesi, büyük annenin yanına gidiyor.
Kapıyı tık tık tıklayınca büyük anne kalkamıyorum.
Kalkamıyor.
Oradaki mandala bas hemen açılır diyor.
Evet. Kapıyı açıyor. Kurt içeri giriyor insan gibi. Evet.
Öğretmenim, kırmızı başlıklı kız çok fazla uzakları tarif etsin. O ta uzaklara gidecek. Bu da baba anneannesi, ay büyük annesinin evine gidecek.
Niye anneannesinin evini tarif etti diyor. Evet bakın Zeynep diyor ki çok akıllıca. Diyor ki niye diyor anneannesinin evini tarif etti? Başka bir yeri tarif etseydi kurt oraya gitseydi. Zeynep de kendini aha Ahmet Han aydınlandı. Evet Ahmet Han, ne düşünüyorsun? Çok haklı değil mi? Sen olsan
Yapardım bence.
ben de öyle yapardım diyor. Kurtulmak için o zaman anlık yalan konuşmuş olmaz mı?
Ama yiyecek de ikisini de zaten.
Ha, zorda kalınca azıcık yalan konuşabilir miyiz?
Onu giderse ikisini de yiyecek.
Çok zorda hayatımız mesele değil mi? Evet, kurdu başka yere gönderebilir. Peki, mantıklı.
Yani eğer yani zaten her şeyin de yani bir kararı olmalı. Yalanın da kararı olmalı.
Azıcık yalan atabilir miyiz?
Hayır, hayır, gerekli olduğunda.
Ha, bence de gerekli olduğunda hayat söz konusuysa, can meselesi bence azıcık konuşulabilir yani.
Yani öğretmenim.
Ama durup dururken de yani basit şeyler de olmaz. O zaman tehlikeli. Evet. Peki kurt anneanneyi, büyük anneyi yemiş, yatağa yerleşmiş. Küçük kız yani kırmızı başlıklı kız gitmiş eve, kurdu anneannesi zannetmiş ama şüphelenmiş. Tanımamış ama şüphelenmiş.
Öğretmenim, bir kurda bakın, bir de büyük anneye bakın. Nasıl fark etmiyor kırmızı başlıklı?
<laughs>
Hem bunun ağzı kocaman değil.
Yani evet.
Minicik gözlükleri de.
Evet, şaşırıyor değil mi insan? Ama soruyor, diyor ki aa büyük anne senin ne kadar büyük kulakların var. Ne diyor büyük anne? Seni daha iyi duyabilmek için. Peki diyor ki aa büyük anne senin ne kadar büyük gözlerin var.
Seni daha iyi görebilmek için.
Seni daha iyi görebilmek için. Büyük anne senin niye bu kadar büyük burnun var?
Seni daha iyi
Büyük anne senin niye bu kadar büyük ağzın var?
Seni av yapabilmek için.
Aa, yutuyor ondan sonra tamam tamam. Seni daha iyi yiyebilmek için diyor ve kızı yutuyor. O arada kız tabii kurdun midesini iniyor, boyluyor diyelim. Peki o arada bir avcı geçiyor. Ya diyor ki bu yaşlı Bir şey var.
Öğretmenim, kurdun illa midesinde asit vardır. Neden o asitle gözlerini kapatmamış da avcı kurtarabiliyor? Sonra gözlerini nasıl açıyor? Kurt illa onu karnında öldürmüştür.
Kurt yutuyor, yutuyor, öldürmeden yutuyor. Isırmıyormuş, ısırmamış. Dişleri yok demek.
O dişsiz kurt.
Dişsiz kurt. Peki, dişleri var ama kullanmamış. Avcı içeriye giriyor. Bu yaş teyzeyi ziyaret edeyim diyor. Ses soluğu çıkmıyor. Bir bakıyor içeriye, kapı açık. İçeri bir giriyor. Bakıyor ki kurt horul horul uyuyor. O arada anlıyor yaşlı teyzeyi yediğini. Karnı kocaman olmuş kurdun. Ondan sonra çok garip bir şekilde büyük anne ve kurdun karnını makasla kesmeye başlıyor. Kurt uyanmıyor. Çok enteresan, anestezi yemiş gibi, ameliyat ediyormuş gibi. Kurt bayılmış gibi. Kurt uyanmıyor. Çok enteresan bir şekilde kurdun içinden anneanne ve kırmızı başlıklı kız çıkıyor dışarıya ve kurdun içine bir şey dolduruyorlar. Ne dolduruyorlar?
Ağaca takıp içine bir sürü ağır ağır taşlar koyuyor.
Peki en sonunda da diyor ki son olarak avcı kurdun postunu sırtlayıp evine götürmüş diyor. Karnına taş doldurmuştu. Tekrar taşları geri boşaltıyor herhalde. Evet.
Postunu demek isterken böyle derisini,
evet, o tüylü kısmını alıyor. Büyük annesi kırmızı başlıklı kızın getirdiği kurabiyeleri yiyip çay içerek kendine gelmiş. Ya ama Tuğra bir şey diyor. Teneffüste dedi bana bunu. Hakikaten kırmızı başlıklı kızın annesi ne koymuştu kurabiye ve
Kurabiye ve meyve suyu koyuyor ama niye çay içiyorlar?
Ya bir çay, demek ki büyük anne demiş ki kızım boş ver bir şeyi. Çay içelim, meyve suyunu boş ver. Çay demleyeyim ben sana. Hazır kurdun karnından çıkmışız. Karnımız da acıkmış kurt gibi. <laughs> Evet, hayatımda okuduğum, bilmiyorum. Yani çocuk burada bir mesajlar tabii ki vardır. İşte derin mesajlar. Yazarın anlatmak istediği farklı şeyler vardır. Belki ama bana biraz garip bir masal olarak geldi. Evet, söyle.
İlk başta annesi demişti ki sakın o şeyi sallama, meyve suluğunun kırılı, camı kırıldı demişti ama burada kırılmış gözükmüyor.
<laughs> Evet, el sallıyoruz.
Meyve suyu kırıldı.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler.